Gazete Dizi'den herkese merhaba. Televizyon ve dizi haberlerini bulabileceğiniz platformumuza hoş geldiniz. Bugün daha önceden yayınlanan, 4 sezondur yayınlanan, sonra ara vermiş ve yeni sezonuyla, yeni bölümüyle tekrar başlamış Savaşçı dizisini konuşacağız. Savaşçı dizisi 4 sezondur gümbür gümbür yayınlanıyor. Reytinglerde çok başarılı, ekibi gayet güzel ve izleyenleri ekranlara kitleyen bir dizi halindeyken pandemi süreciyle birlikte diğer diziler gibi yayın hayatına ara vermişti. Daha sonra diğer diziler yayına başladıktan sonra Savaşçı dizisi yayın hayatına başlamamıştı. Ve herkes tarafından merak edilen bir soruydu. Acaba dizi tekrar başlayacak mı diye. Sonrasında gelişen olaylar çerçevesinde gördük ki Kaan Bozok karakterini canlandıran Berk Oktay diziden ayrıldı ve Yasak Elma setine geçiş yaptı. Ardından Teğmen Çiğdem Ülgen karakterine hayat veren Gaye Tuğut Evin de diziden ayrıldı ve daha çok sormaya başladık. Acaba dizi bitti mi, yayınlanacak mı, yayınlanmayacak mı? Sonrasında da öğrendik ki Limon Yapım tarafından Tamer Karadağlı başta olmak üzere diziye yeni oyuncuların geldiği ve dizinin çekimlerinin tekrar başlayacağının haberleri gelmeye başladı. Sonrası daha da bir yılan hikayesi. Çekimler başladı. Ne zaman yayınlanacak? Yavaş yavaş fragmanlar gelmeye başladı. Her bir fragmandan sonra inanılmaz yorumlar gelmeye başladı. İşte 10. fragmanı da yayınlayacaklar ve sezonu bu şekilde bitirecekler şeklinde. Çünkü fragman yayınlanıyor. Savaşçı yakında Fox TV'de deniyor ama Savaşçı'dan hiçbir eser yok. Yayın tarihi yok, hiçbir şey yok. Ve bu olaylar gelişirken bir gün Tamer Karadağlı kendi sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Ve sonrasında hemen o paylaşımı kaldırdı. Çünkü kanal kendisine bu konuda biraz tepki göstermiş. Konu şu ki hangi tarihte yayına başlayacağıyla ilgili. Şimdi haklı olarak izleyiciler, gazeteciler, herkes oyunculara soruyor işte ne zaman başlayacak, nasıl olacak, tarih belli mi değil mi diye. Bu süreçte devam ederken Tamer Karadağ da bununla ilgili paylaşım yaptığında Fox TV epey bir kızmış sanırsam ve o da sonrasında şöyle bir şey bir video yapıyor ve diyor ki Fox müjdeyi kendisi vermek istemiş. Farkındaysanız hiçbir arkadaşımız da paylaşım yapamıyor çünkü yasak. Çekimlere devam ediyoruz ama kanal bize hala bir gün vermedi. 17 Nisan'da da olabilirmiş ya olmayabilirmiş gibi sözlerle bir video yayınladı. Tabii bunun üstüne izleyicilerden yine yorumlar geldi. Tamer Karadağlı'nın Yanında olan yorumlar da vardı. İşte yapımcıyı bu kadar kızdırmayalım gibi yorumlar da vardı. Ve daha sonrasında dizi birdenbire 17 Nisan'da diye beklenirken 10 Nisan'da dizi yayına girdi. Ve bu arada yayına girdiği süreç içerisinde cumartesi akşamları yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisi birdenbire ortalıktan kayboldu. Bu da ayrı bir hengame. Fox TV bu konuda inanılmaz iyi konuşturuyor kendisinden. Hangi dizi bitecek, hangi dizi final yapacak, onun yerine ne gelecek, ne olacak? Aylardır biz bunu konuşuyoruz resmen, bunu tartışıyoruz. Sen Çal Kapımı dizisi de yayın hayatına devam ederken final yapacak, yapmayacak, sezon finali mi olacak, nasıl olacak, devam edecek tartışmaları varken birdenbire koronavirüs salgını nedeniyle birçok oyuncunun sette virüse yakalandığını öğrendik ve birdenbire dizi yayından kalktı, birdenbire onun yerine Savaşçı dizisi yayına kondu. Şimdi önümüzdeki hafta hem Savaşçı dizisi var kanalda, hem Sen Çal Kapımı dizisi var ve Sen Çal Kapımı dizisinin de sezon finali yapacağı bu arada netleşti. Normal bir final olmayacak, sezon finali olacak ve Haziran ayında dizi yayınlanmaya devam edecek. Tabii Haziran ayında hangi gün yayınlanacak onu da şu anda net olarak bir bilgimiz yok. Cumartesi günleri çünkü artık Savaşçı dizisine vermiş durumda Fox TV. Savaşçı dizisinde Kaan Bozok ve Teğmen Çiğdem Ülgen karakterinden sonra başka hangi karakterler gitti? Bir de onlara bakalım. Bir kere Kaan Bozok'un annesi Selver Bozok, yani Nazan Diper diziden ayrılan oyunculardan. Onlardan başka Astsubay Selçuk vardı. Başak'ın nişanlısıydı sanıyorum en son. Ya da evlendilerdi, ikisinden biri. Başak'ın sevgilisi diyelim. Selçuk karakteri yani Doğan Bayraktar da diziye veda etti. Bu arada ilk oyunculuk deneyimi Doğan Bayraktar'ın bu diziymiş arkadaşlar. Ondan başka Üsteğmen Fazıl Batur vardı. Sertan Erkaçan'ın canlandırdığı. Fazıl Batur karakteri de diziye veda edenlerden. Astsubay İlhan'la Astsubay Demir de yine diziye veda eden karakterlerden. Bahadır Buyruk ve Ogeday Girişken. Ogeday Girişken şu anda Eksen'de yayınlanan Sihirli Annem dizisinde Yavuz karakterini oynuyor. Ve aynı zamanda şöyle de bir dipnot kendisiyle ilgili Survivor 2017'nin de dönem şampiyonu aynı zamanda Ogeday Girişken. Şimdi tüm bu karakterler 100. bölümün başında O bölümde bize verilen bir suikastin sonucunda, bir patlamanın sonucunda bütün timin öldüğüyle ilgili görüntüler geldi zaten. Bütün bu ekipte saydığımız kişiler orada şehit oldular. O karakterlerin içinden kurtulan tek bir kişi vardı. Ekiple birlikte, timle birlikte sahada olan. O da Astsubay Çekiç karakterini canlandıran Serkan Kuru. O vardı. O zaten dönüş yapıyor. Karargaha dönüş yaptıktan sonra Yüzbaşı Haydar Bozkurt ve Astsubay İlyas'la birlikte karşılaşıyorlar ve orada işte ben onları kurtaramadım, onları koruyamadım diye tek yaşayan kişi olarak o kalıyor. Ve daha sonrasında bu eskiden kalan 3 kişilik kadromuz yeni bir ekip kurma çalışmalarına giriyorlar. Peki kimler katılıyor bu yeni ekibe? 6 tane yeni karakter var diziye katılan ve bu 6 yeni karakteri şöyle birazcık tanıyalım. Geçmişten hangi dizilerde oynamışlar? Şu anda hangi isimde hangi karakterleri canlandırıyorlar? Tamer Karadağlı'yı zaten söylemiştik. Tamer Karadağlı Albay Oktay Göktürk karakterini canlandırıyor ve aynı zamanda babasını da yıllara meydan okuyan, sağlığı daim olsun dediğimiz Edis'un canlandırıyor. O da emekli albay Gündüz Göktürk rolünde. Tamer Karadağlı diziye öyle bir giriş yapıyor ki ilk başlarda böyle bekledik. Hani dizinin başında yok, ortalarına doğru yok, nerede girecek diye. Time yardım etmek için gelen bir albay pozisyonunda diziye giriş yapıyor. Aynı zamanda Albay İbrahim Kopuz'un da 30 yıllık bir arkadaşı. Ve sonrasında ailesini gösteriyor. İşte bir eşi var, bir kızı var. Kızı ve eşi bir suikaste kurban gidiyor. Ve o arada suikastleri yapanın, bir başka suikast daha var, yapanın Albay Oktay Göktürk olduğu görüntülerde ortaya çıkıyor. Yani Tamer Karadağlı olduğu ortaya çıkıyor. Ve yeni bölümün fragmanına da baktığımızda hem time karşı operasyonlara girişiyor, birilerini öldürüyor böyle bir rolde ve babası Edison da diyor ki eğer gerçekten onun olduğunu ispatlarsanız sıkın kafasına zaten diyor, yaşamasına izin vermeyin diyor. Ama orada ne gibi bir ters köşe yaşayacağız bilmiyorum. Onun olduğunu sanmıyorum, düşünmüyorum. Teröristler çünkü dizide onun adını duyduğu zaman onun üstüne planlar yapmaya başlamışlardı zaten. Muhtemelen işte bir maskeyle, bir yüz operasyonuyla onun yüzünü canlandırmışlardır diye düşünüyorum. Onu bir başka karakterde de karşımıza çıkartarak dizide iki ayrı rol gibi karşımıza çıkartacaklar diye düşünüyorum açıkçası. Heyecanlı bölümler bekliyor bizleri. Bu heyecanlı bölümler reytinglere nasıl yansıyacak izleyeceğiz. Bunun haricinde Astsubay Görkem İlbeyli var. Ekin Mert Daymaz oynuyor bu karakteri. Not Defteri dizisinde, Çilek Kokusu dizisinde ve Payitaht Abdülhamit dizilerinde rol almıştı. Onun haricinde Erkan Meriç yine dizide rol oynayan oyunculardan. Astsubay Bektaş Subaşı'nı canlandırıyor. Kendisi yine Kurtlar Vadisi ve Fatma Gül'ün Suçu Ne dizilerinde figüranlık yapmıştı. Aynı zamanda Adını Sen Koy dizisinde de başrol oynamıştı. Anıl Tetik var. Savaş Çiğiltepe karakterine hayat veriyor. Ve bir yine kadın karakterimiz var. Yine bir Teğmen Selcen Efe karakterinde Serenay Aktaş'ı izliyoruz. Kendisi aslen futbolcu kökenli, aynı zamanda oyunculuk da yapıyor. Acil Aşk Aranıyor dizisi ve Kavak Yelleri dizisinden kendisini hatırlayacaksınızdır, Serenay Aktaş'ı. Bu karakterler diziye yeni giriş yaptı. Evet, devam eden karakterler de var. Biraz onlardan da bahsedeceğiz. Aslında giden karakter çok fazla değil. İşte 6-7 tane civarında ama birdenbire toplu kıyım olduğu için izleyicide büyük bir şok etkisi yarattı. Dün biz diziyi izlemeye başladığımızda tam adapte olamadık. Bir kere gözler Bozoğu aradı. Otomatikman Kaan Bozoğu'u aradık. Sevgili Berk Oktay'ı aradık. O olmayınca bir eksiklik oldu. Allah'tan ki dizide şey var, Sarp Leventoğlu var. Eğer o da gitmiş olsaydı, Haydar Bozkurt karakteri o da gitmiş olsaydı herhalde dizinin hiçbir bağı kalmazdı, izleyemezdik gibi geliyor. Evet, daha önceden de diziden ayrılanlar oldu. Şehit olduğu için veya işte gazi olduğu için diziden ayrılanlar oldu. Ama mutlaka hani böyle bir tek tük olduğu için aralarında da başka tekrar yeni oyuncular girdiği için çok da zorlanmamıştık. Ama bu bölüm çok çok zorlayıcı oldu ve sosyal medyada takip ettiğimiz kadarıyla zaten birincisi gündem olmadı zaten. Sosyal medyada dizi hiçbir şekilde gündem olmadı. Aldığı tweetlerle birlikte ki bir gün öncesinden bir tweet operasyonu başlatılmıştı. Ama hiçbir şekilde dizi gündeme oturmadı. Ve reytinglere baktığımızda da Savaşçı dizisi her zaman, her sezon reytinglerde çok başarılı sonuç alırdı. Bilinen bir dizi olmasına rağmen, beklenen bir dizi olmasına rağmen reytinglerde tamamen yere çakıldı. Hem total grupta hem AB grubunda dizi 9. sıradan reytinglere giriş yapabildi.
Bu başarılı bir durum değil. Bu beklenen bir durum değil. Zamanla aşılır mı? Belki karakterler oturdukça, biraz biraz daha izlendikçe eski izleyici kitlesini dizi çekmeye başlar. Şu anda cumartesi günlerine baktığımızda TRT'nin Gönül Dağı bir dizisi halen birinciliği koruyor reytinglerde. Ardından Kardeşlerim dizisi var. Gayet böyle kendini iyi bir noktaya oturtturdu. İkinci sıralamada başarıyla dizi yoluna devam ediyor. Ama Savaşçı dizisinin akıbeti nasıl olacak? Bunu zaman içerisinde gözlemleyeceğiz. Bu başarısızlık neyle alakalı? Dizinin uzun süre yayınlanmamasıyla mı? Tamamen izleyici kitlesini kaybetmesiyle mi? Tabii şu anda şöyle de bir durum var. Biraz böyle işte vurdulu kırdılı dizilerin yoğun olarak bulunuyor olması da önemli. Birçok dizi final yapacak. Bu final yapan dizilerden sonra izleyiciler tekrar Savaşçı dizisine geri dönebilir. Böyle de bir nokta var. Bir de dün akşam tespit ettiğimiz şeylerden biri. Dizilerde şu anda çok çok fazla reklam yayınlanmıyor. Özellikle belli bir süre epey bir reklam yayınlamıyorlar. Ama dün Savaşçı dizisinde fark ettiğimiz bir şey, çok fazla reklam yayınlandı. Yani 3 kez uzun uzun reklamlar yayınlandı ve hatta eşim bununla ilgili dedi ki yani bu dizi reyting alamazsa sebebi şu anda bu reklamlardır diye çok ciddi reklam koydular. Hatta biz ilk bölümde reklam olmaması bile gerekir diye düşünmüştük. Evet, yayınlarsınız reklamı ama bir kere yeterlidir ilk bölüm için ve izleyiciyi de cezbetmek için. Çünkü bunu biz birçok dizide gördük ama Fox TV bunu yapmadı. Çok yoğun bir şekilde reklam kullanarak izleyiciyi de orada tamamen bezdirmiş oldu. Sosyal medyada gündem olmadı, reytingleri oturamadı ama hala izlediğimiz ve sevdiğimiz karakterler var orada. Eğer izlemediyseniz sayalım kimler var dizide. Yüzbaşı Haydar Bozkurt'u söylemiştik zaten. Sarp Leventoğlu oynamaya devam ediyor. Halil İbrahim Kopuz, ilk başlangıçta Tamer Karadağlı gelince onun olmayacağını düşünmüştük ama Murat Serezli oynamaya devam ediyor. İlyas, Assubay İlyas, Ali Tarık Fındık ve aynı zamanda Assubay Ali Çekiç karakteri, yani Serkan Kuru da dizide oynamaya devam eden oyunculardan. Bu üç kişi zaten en azından diziden bize tanıdık kalan simalar. Ardında Ahmet Kutalmış, Tümgeneral Ahmet Kutalmış, Serhat Nalbantoğlu. Ben onun olacağını beklemiyordum açıkçası. Çünkü hiç işte yeni gelen fotoğraflarda falan hiçbirinde yoktu. Beklemiyordum. Akkız Bozkurt, yani şeyin Haydar Bozkurt'un annesi rolünde. Eşi de bu arada oynamaya devam ediyor. Onu listeme almamışım. Kırlangıç Paşa var. O devam ediyor. Ona da çok şaşırdım. Çünkü hani Edison geldikten sonra acaba o olmayacak mı? Onu onun yerine mi koydular diye düşünmüştüm. Ama sevgili Alp Öyken şu anda Savaşçı dizisinde oynamaya devam ediyor. Başak Assubay sevgilisini kaybetmiş bir kadın olarak, bir asker olarak, bir şehit yakını olarak sevgili Esma Soysal yine oynamaya devam ediyor dizide. Ve dizide her birimizin çok severek izlediği Doğan Bayındır karakteri de yine var. Ersin Olgaç dizide oynamaya devam eden oyunculardan. Bu tanıdıklı yüzler olduğu için dizinin tutar bir tarafı daha bir oluyor bizler için. Umuyoruz ki ilerleyen zamanlarda bu başarıyı yakalarlar. Tekrar reytingleri otururlar. Eğer otururlarsa işte cumartesi ve pazar günleri böyle milli duygularımızın kabardığı bir hafta sonu olacak Savaşçı dizisiyle ve ardından Teşkilat dizisiyle. Biz Savaşçı dizisinin tüm oyuncularına başarılar diliyoruz. Bu reytinglerle ve bugüne kadarki polemiklerin tamamen Fox TV ile ilgili olduğunu düşünüyorum ben. İnşallah bir an evvel toparlarlar çünkü diğer dizilerde de yapıyorlar aynısını. O kadar verilen emek var. O emekler için daha güzel bir çalışma yapılması lazım diye düşünüyorum. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda yine yeni başlayacak bir diziyi konuşacağız. Bizi bekleyin. Gazete Dizi ekibi olarak her birinize sevgilerimizi gönderiyoruz. Bunu söylemem gerekiyor. Birçok izlediğim videoda da görüyorum. Söyleme kısmından, yani videoyu anlatan kişi aslında bunu çok da söylemek istemiyor. Ama abone olma konusu, bildirimleri açma konusu, beğenme konusu, yorum <laughs> yapma konusu, bunlar son derece önemli noktalar. Lütfen aboneliğinizi bekliyoruz. Bu videoların devamının gelmesi niteliğinde. Yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Olumlu ya da olumsuz her türlü yorumunuzu bekliyoruz. Like değil mi? Like'larınızı bekliyoruz. Bildirimlerinizi de açarsanız videomuz yayınlandığı anda haberiniz olur. Görüşmek üzere.